Herkese merhaba arkadaşlar, ben So iki Turkey arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, sahura kalkmıştım. E, yatıp uyudum. Bir saat sonra bana mesajlar gelmeye başladı. Bir baktım e, Zone dokuz rework, yani yenilenme videosu, eski yeni, before after gibi bir videosunu yayınlamışlar. Yeni Zone dokuzla eski Zone dokuzu karşılaştırmışlar. Ayrıyetten arkadaşlar hiç beklemediğimiz şekilde Province haritası da reworklenmiş. Yani yenilenme, yenilenmiş. Ben bunu şahsen hiç beklemiyordum. Yani en fazla hani sırayla alıyorlar ya mapleri. En sonunda tekrar Province alırlar diye düşünüyordum. Ama fakat bildiğiniz gibi oyunda Sandstone ve Zone dokuz haritaları ön, öne çıkıyor. Bu öndeliği bitirmek için Province haritasında reworklemiş olabilirler. Çok uzatmadan videoyu geçeceğim. Ama videoyu geçmeden önce e, aşağıdan bir like atıp kanalıma abone olsanız sevinirim. Çünkü bu su-, videoyu saat altıda falan çekiyorum. E, e, bir de RELAX MAN kanalı aşağıda, ona da abone olun arkadaşlar. E, şimdi videoyu geçelim. Görüyorsunuz eski yeni, bildiğiniz gibi görüyorsunuz yani siz. Bir de birkaç tane S S var. Haritayı arkadaşlar ferahlatmışlar. Görüyorsunuz. Şimdi bak burası çok fena şekilde ferahlamış. Görüyorsunuz zaten. Soldaki eski, sağdaki yeni. Bu da bu şekilde. Yani geçiş yolları kısaltılmış. Ayrıyetten harita çok ferahlamış. Görüyorsunuz burada bir tarafı. Bu şekilde. Ve burada yeni eklenen balkon tarafı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, yeni eklenen balkon tarafı bura. Şimdi burada asansör gibi bir şey varmış. Buradan açmışlar. B'ye, B'ye ayrı bir yol. Ve bu şekilde burası B tarafı. B'ye benim anladığım üç taraftan giriş var. E, bu T için çok güzel olmuş. Eskiden galiba bir tane giriş vardı. Ben oynamadığım için haritayı tam bilmiyorum.
Bu şekilde. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, Standoff iki Province'de reworklendi. sıfır nokta on üç nokta sıfır güncellemesinde Province'de gelecek rework hali. Ve arkadaşlar map'i çok güzel reworklemişler. Ben görünce şaşırdım, inanmadım ama resmi hesap. Görün. Giremediğimiz yollara artık girilebiliyor. Bu şekilde. İtalya'da olduğu için şarap atölyeleri falan yapılmış. İtalya'da da galiba kırmızı şarap meşhur diyor. Bu şekilde beyi tarafı arabayı kaldırmışlar. Eski bir hava katmışlar. Oldukça güzel olmuş. Bu şekilde burada bildiğiniz Rıza Baba arabası vardı. Oraya direkt tamamen çıkartmışlar. Ve T tarafını biraz küçültmüşler galiba. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan geçilmiyordu. Ama önceki provinste geçiliyordu. Şimdi tekrardan geçiliyor buraya. Bu şekilde burada gördüğünüz gibi bir at var. Ve belediye binası gibi bir şey var. Bu at yerine bir tane değişik bir şey getirmişler. Ve oradaki balkon tamamen kalkmış. Arkadaşlar e, benim düşüncem bu güncelleme sıfır nokta on üç nokta sıfırda Nisan ayında gelmeyecek. Haziran sonu Ağustos başı diye düşünüyorum. Niye diye sorarsanız çünkü map'ler bitmiş olsa bile yani daha kasa, masa vesaire bunlarla uğraşıyorlardır. Çünkü iki map'i aynı anda yenilemek yani bence yeni bitti. Ee, şimdi kasalarla falan uğraşacaklar. Bildiğiniz gibi e, pompalı S M e, yani M P beş geliyor. Pompalıyı tam bilmiyorum. Bunlar gelecek. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, S S'lere geçmek istiyorum. Konseptlere geçmek istiyorum. Bu güncelleme gerçekten beni şaşkın bıraktı. Province'in yenilenmesini hiç beklemiyordum. Şimdi ilk S S'imize geçelim. Gördüğünüz gibi M P beş silahı arkadaşlar. Bu gerçek hali. Ee, çok güzel bir silah. Ee, C S G O'dan da dedim zaten. Ee, Standoff ikiye yakışacağını düşündüğüm bir silah. Ve ucuz olursa U M P'den e, yani daha çok çekme ihtimalimiz var. Ama ucuz olacağını düşünmüyorum. E, bu da farklı bir görüntüsü. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Molotov konsept. Bu konsept odası bildiğiniz gibi Discord'da bize kapatıldı. Yani üyelere kapatıldı. Sadece yüksek rütbelilere, hani staff lideri, konsept lideri, konsept kreatörlere veriliyor. E, bir konsept kreatör de bunu paylaştı. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Yani gelse çok mutlu olacağımız Molotov arkadaşlar.
Bu da e, P N G hali. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bildiğiniz gibi Standoff sezon sistemine geçti ve bu sezon sisteminde benim beklentim sezon sonu ödülleri. Zaten milletin de beklentisi bu olacak ki sezon sonu ödülleri yapmışlar. Mesela Gold birde kasa veriyor. Gold ikide Gold kasa veriyor. Gold üçte skin veriyor. Gold dörtte promo kod veriyormuş. Gold Ranger'da galiba. Rangers ya da yanlış hatırlamıyorsam. Gold kasa tekrardan veriyor. Bu şekilde sezon sistemine geçtiği için benim beklentim bu. Yani ayda bir sezonlar sıfırlanacak ya da iki ayda bir, bir buçuk ayda bir bize ödüller verecek. Şimdi şöyle bir, bu da pompalının e, hali. Şimdi bu pompalı güzel bir pompalı ama damage'i az diye biliyorum bu pompalıyı. E, pompalının adını unuttum. Biliyordum ama. E, bu da gördüğünüz gibi bir, bu da başka bir sezon sonu ödülleri. Gördüğünüz gibi şurada, nasıl göreceksiniz ki? Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi U M P skin'i var. Ee, sezona uyarlamışlar. Ee, gayet güzel olmuş ve burada da sezon sonu ödüller görüyoruz. Bence güzel olmuş gayet. Bu sıfır nokta on üç nokta sıfır e, rekabetçi, yani kaçtı o sıfır nokta on ikide mi gelen güncellemeyi bayağı bir solda sıfır bırakacak. Net yani. Bu da arkadaşlar e, şey adı nedir? E, sprey konsepti. Bu Instagram'da fazla like aldı. Bu yüzden bu videoyu eklemek istedim. Bayağı bir güzel. Yani bu da bizim bu videosundan çektiğimiz. Bu videosu da bir hafta, bir buçuk hafta sonra yayında olacak. İzlemeyi unutmayın. Acayip güzel buglar var. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ee, video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda zaten her şey var. Gelirseniz bizi mutlu edersiniz. Gelmezseniz canınız sağ olsun. Hoşçakalın.